Ya anne, neden evlenmeyeyim? yirmi altı yaşına geldim, çocuk muyum?
Kızım, biz bağlıyız. Eğer sen evlenirsen ay hilale dönmeden bütün melanetler bizi bulacak. Kızım, yapmayın.
Ne anne?
Nikah yavrum. Biliyorsun bu kız bağlı. Bak bana sorarsan.
Sana sormuyoruz anneanne, yeter. Şimdi Salih abinin ölümünü mü bağladın buna? Ulan Salih itin kopun serserinin tekiydi, bilmiyoruz mu yaptıklarını?
Korkuyorum anne. Sen bilirsin bu işleri. Yok mu bir çaresi?
Ay hilale dönmeden iblisi öldürmeyi becerebilirsek bu belayı toptan def edebiliriz.
Hadi kızım. Yaparsan ikimiz de kızlarımızı kurtarmış olacağız. Hadi.
Gideceğiz hep birlikte o mendebur hocaya okuyacak mı, üfleyecek mi, ne yapacaksa yapacak, olacak, bitecek bu iş. Kardeşim gibi seni de kaybetmeyeceğim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum anne. Anneannemin geçmişteki büyü merakı yüzünden sikko bir sakalının bana bir şey yapmasına izin vermiyorum.